A Para ekranlarından mutlu günler, saatler 12'yi gösteriyor. Değişim zamanıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün özellikle sürdürülebilirlik, değişim ve dönüşüm başlıkları üzerine konuşacağız. Konuklarımız bizlere eşlik edecek. Sektörel açıdan baktığımızda ise ilk etapta tekstil sektöründeki gelişmeleri aktaracağız. Değerli izleyenler, yeryüzündeki atıkların %5'ini tekstil atıkları oluşturuyor. Yılda 40 milyonda kıyafet atığı oluşuyor. Tekstil ürünlerinin %95'i ise bu arada geri dönüştürülebiliyor. Tüm bunların toplanabilmesi durumunda da önemli bir ekonomik değer ortaya çıkıyor. Şimdi kısaca bu verileri sizlerle paylaşacağız. 40 milyon kıyafet atığı oluşuyor dedik. Amerika'da 10 milyon ton, Avrupa'da yıllık 4 milyon ton kıyafet atığı çöpe gidiyor. Bu atıkların geri dönüşüm değeri ise 250 milyar dolar. Giyim atıklarının %20'si yeniden kullanılıyor ve %80'i ise çöp sahasında ve atık yakma tesislerinde işleniyor. Türkiye'de yıllık 1.1 milyon ton tekstil atığı ortaya çıkıyor. Şimdi biz biraz daha Türkiye'deki tabloyu konuşacağız. Burada ne gerekli, neler yapılabilir, sektör bu konuda ne düşünüyor diye soracağız. İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Başkanı Ahmet Öksüz efendim bizlere eşlik edecek. Ahmet Bey merhaba, öncelikle hoş geldiniz yayına.
Merhaba Şafak Hanım, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Şimdi özellikle sürdürülebilirlik özelinde ilk eylem planı açıklayan sektörlerden birisiniz. Tekstil sektöründe atıklar da bu kapsamda önemli bir yere sahip. Az önce de bazı detayları paylaştık. Peki neler yapılabilir? Türkiye'de ne gibi adımlar atılabilir ya da neler eksik sektör adına?
Evet, şimdi tabii Türkiye çok önemli bir üretim ülkesi. Bunun altını çizmek gerekiyor. Ham maddeden son ürüne kadar dünyanın en güçlü tekstil üreticilerinin başında geliyor ülkemiz. Bu büyük bir avantaj. Yani tekstil atıklarının tekrar ekonomiye kazandırılması için bu tesislere ihtiyacınız var. Türkiye'de de bu mevcut. Siz de rakamları biraz önce anlattınız. Konu gerçekten çok önemli. Çünkü biz aynı zamanda çok büyük bir ham madde ithalatçısıyız. Yurt dışına bu anlamda bağımlıyız. Geçen yıl sadece 2.4 milyar dolar pamuk ithal ettik. Bu yıl bunun 3 milyar doların da üzerinde olacağını biz tahmin ediyoruz. Diğer ham maddelerle beraber polyester, viskon gibi tekstilin ana ham maddeleriyle de baktığımız zaman yaklaşık 5 milyar doların üzerinde bir ithalatımız var. Biz geri dönüşümle kıyafetleri, kullanılmayan eskimiş kıyafetleri tekrardan tekstil sektörüne ham madde olarak yönlendirdiğimizde hem bu ithalatımızı azaltacak, ülke ekonomisine faydası olacak, hem de sürdürülebilirlik başlığımızda bunu değerlendirdiğimizde doğayı daha az tüketerek, Doğa adına güzel bir iş yapmış olacağız. Ki Avrupa'da biliyorsunuz sürdürülebilirlik çok hassas bir konu. Artık büyük alıcılar, büyük markalar mutlaka bir ürün alırken içinde sürdürülebilirlikle ilgili bir hikaye olsun istiyorlar. Bu geri dönüşümlü ham madde olabilir, daha az su kullanarak üretim olabilir, doğayı daha az kirleterek, çevreyi daha az kirleterek üretilen ürünler olabilir. Dolayısıyla biz bu trendi şu anda yakaladık ve burada Türkiye olarak dünyada da geri dönüşümlü tekstillerde bizim ilk akla gelen ülke olmamızın önemi büyük. Çünkü büyük bir tedarikçiyiz, 5. büyük tedarikçiyiz. İhracatımız da iyi gidiyor. Geçen ay tüm zamanların rekorunu kırdık. Hani burada bizim oyundan kopmamamız lazım. Büyük alıcılarla dünyada işbirliği yaparak hani Türkiye'yi bu konuda da bir üretim üssüne çevirebiliriz. Bununla ilgili tabii düzenlemeler gerekiyor. Bakanlığımızla da çok sıkı çalışıyoruz. Bunu nasıl iyileştirebiliriz diye. Çünkü böyle bir konuda biliyorsunuz sadece ülkemizin kendi giyim atıkları değil, tabii öncelikle bunları işlememiz gerekiyor ama Avrupa'da veya dünyada gelen atıkların da burada tekrardan hiçbir çevreye zarar vermeden %100 işlenerek proses edilmesi çok önemli. Çünkü sonucuna baktığınız zaman yine katma değeri yüksek bir ürün üretiyor olacaksınız. Eskiden baktığımız zaman geri dönüşüm hep fiyat tutmayan veya ucuz ham maddeye ihtiyacı olunan noktalarda gündemdeydi. Bundan 10 sene 20 sene önce işte daha çok dolgu maddesi olarak kullanılırdı bir yerlerde. Ama artık öyle değil. Artık tüketici de bizim nihai müşterimiz de sürdürülebilir ürüne daha fazla para verir duruma geldi. Dünyada da böyle bir trend var. Çünkü artık herkes bunun bilincinde. Çevreye saygı var. Çünkü bu dünya hepimizin dünyası. Bu konuda da bilinçlenmesi toplumun çok önemli. Dolayısıyla dünyadaki bu trend bir süredir başladı. Biz burada oyundan kopmamak için ciddi çalışmalar yapıyoruz. Sürdürülebilirlikle ilgili haftada 2 gün seminerler düzenliyoruz. Üyelerimizi davet ediyoruz. Her bir seminerimize, eğitimimize 1000'e yakın katılımcı oluyor. Yani karşılığını da sektörden bunun görüyoruz.
Amacımız hem daha duyarlı, çevreyi daha az kirleten bir sektör olarak öncü olmak, hem de ihracatımızı artırmak, daha katma değerli ürün üretebilmek.
Peki Ahmet Bey, bazı noktaların altını çizmek ve biraz daha açmak istiyorum izninizle. Çünkü tabii burada sektörün önünü açabilmesi için, önünün daha da açılması için, bu bahsetmiş olduğunuz güzel tabloya ulaşabilmek için de aslında görüşmelerimiz devam ediyor dediniz. Yasal mevzuata da dikkat çektiniz. Burada bazı noktalara takıldığı için aslında değil mi? Sistemin biraz daha ilerlemesinde sıkıntı yaşandığına dikkat çektiniz. Peki bu görüşmelerde sizce kısa vadede bir çözüm üretilebilecek mi efendim? Yatırımların önü açılır mı bu arada? Tekstil sektöründe geri dönüşüm yatırımlarının boyutu da nedir? Bundan da biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, bu konuda ciddi yatırımlar var ve devam ediyor. Ben sorunları aşacağımıza inanıyorum. Çünkü çok net görünüyor. Yani burada önemli olan özellikle ithalat tarafında kullanılmış kıyafetlerin tekrar içeride bazı insanlar tarafından piyasaya sürülmemesi. Biz zaten bunu savunuyoruz. Yani bunların direkt gümrüklerin kontrolünde olabilir. Lisanslı tesislerde olabilir. Bunların direkt parçalanarak tekstil sektörünün ham maddesi olarak üretime girmesi gerekiyor. Hani böyle bir çekincesi vardı bakanlığımızın ki haklıdır. Ama bu da çözülmeyecek bir şey değil. Yani bunu dediğim gibi yani lisanslı üreticiler olabilir. Gümrüğün kontrolünde bunlar parçalanabilir. Hani burada çözüm üretmek bence kolay, zor değil. Hani yeter ki isteyelim. Ve yatırımları sordunuz. Evet, yatırımlarda ciddi yatırımlar var. Yani ben sürekli üyelerimizle de zaten temas halindeyiz. Mevcut kurulan tesisler var bunlarla ilgili ve devam eden yatırımlar var. Ve burada gelişecek de, teknoloji de gelişecek. Yani şu anda tabii kolay bir iş değil. Bir kıyafeti tekrardan elyafını açıp kullanmak, önce bunun işte düğmesi, fermuarı, etiketi bunlardan ayıklıyorsunuz, arındırıyorsunuz. Ondan sonra parçalıyorsunuz ki bir kıyafette astarı var, cepliği var vesaire. Yani bunlar kolay işler değil ama teknoloji de gelişiyor. Çünkü otomasyon önemli burada. Ve duyuyoruz sürekli firmaların da bu konuda Ar-Ge yaptıklarını, makina üreten firmaların. Önümüzdeki yıllarda çok daha gelişmiş sistemleri göreceğiz.
Peki efendim, bu arada aslında ayrı ayrı da saydınız az önce hani bir ürünün dönüştürülmesinden bahsederken. Bu arada şunu doğru anlamış mıyım sormak istiyorum. Yani tüm tekstil ürünleri bu arada geri dönüştürülebilir mi?
Evet, hepsi geri dönüştürülebilir. Tabii bunların kullanım alanını doğru tespit etmek lazım. Biz biliyorsunuz elyaf diyoruz. Elyaf tekstilin ana ham maddesi, pamuk olsun veya suni sentetik kumaşlarda kullanılan elyaflar. Burada önemli olan sizin parçaladığınız kıyafetin ham maddesinin ne olduğu. Eğer bugün %100 pamuk bir tişörtü veya pantolonu eğer parçalarsanız bunu tekrar %100 pamuk veya karışımlı bir üründe kullanabilirsiniz. Tabii bazı teknik olarak zorluklar oluyor. Yani çok ince numara dediğimiz bizim iplikler var işte. Mesela bir gömlekli kumaşta kullanılacak. Hani buralarda sizi sınırlıyor. Çünkü bunlarda çok kaliteli elyaf gerekiyor ve %100 virgin dediğimiz yani normal pamuk elyafından ancak üretebiliyorsunuz. Ama kumaşlar kalınlaştıkça, gramajı arttıkça işte döşemelik olsun veya denim kumaşı olsun, buralarda bu geri dönüşümlü elyafları çok rahat kullanabiliyorsunuz. Yani illaki bir kullanım alanı var. Yani bakarsanız bugün yataklarda bile bunlar kullanılıyor. Yani tekstil atıkları açılıyor ve o yaylı yatakların içerisinde olsun, otomotiv sektöründe olsun, bunlar da kapılarda kullanılan izolasyonlar vesaire, hepsi bunların eskiden beri gelen tekstil atığından üretilen ürünler.
Efendim Ahmet Bey, bir de hemen sektöre yönelik de son olarak sorumu da paylaşmak isterim sizlerle. Az önce zaten ihracattan bahsettiniz. Geçtiğimiz ayda ivmenin devam ettiğinden söz ettiniz. Bu arada yılın tabii artık Mayıs ayı ile birlikte Haziran ve yılın ilk yarısında tamamlamış olacağız. İlk 6 aylık en azından 5 aya baktığımızda sektörün görünümünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Ham madde, tabii tekstil ve ham madde diyoruz. Ham madde fiyatlarının tüm dünyaya baktığımızda son dönemde hep altını çizerek işte küresel enflasyon başlığı altında da ham madde fiyatlarının önemli bir girdi olduğunu ve yükseldiğini konuşuyoruz. Buradaki bu yükseliş tablosu sektör üzerine nasıl bir etki yaratıyor efendim? Aynı zamanda tekstil sektörünün ilk 5 aylık performansı nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, şu anda pamuk fiyatları maalesef tarihi zirveleri zorlamakta. Bu konuda tabii bir sıkıntı var sektörümüzde. Çünkü fiyatlamada sıkıntı yaşanıyor. Fiyat tutturmada biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ve buna çok anlam da veremiyoruz. Yani bu kadar yüksek olması ki genelde de var biliyorsunuz dünyada emtia fiyatlarında hareketler, yükselmeler. Çünkü 3,5 dolarlara gelen bir ham madde fiyatıyla karşı karşıyayız. Beklentimiz genel anlamda biraz daha rahatlayacağı fiyatların. Tabii bunlar uluslararası borsalarda oluşan rakamlar, yani bizim belirlediğimiz fiyatlar değil.
Fakat bu bütün dünya bu fiyatlarla bunu kullanıyor. Yani bu da tabii tüketim noktasında fiyatların artması biraz tüketiciyi zorluyor ve talepte bir düşme oluyor. Gerçi çok şükür bizler yine rekorlar kırıyoruz. Bir şekilde Türkiye dünyada tercih edilen bir ülke. Ama artan maliyetler, biliyorsunuz enerji maliyetleri, doğalgaz maliyetleri, bunun üzerine de ham maddedeki artışlar üst üste gelince <clears throat> tabii bunlar birim fiyatlara yansıyor. Bu fiyatlarla da bizler ürün satmakta daha zorlanıyoruz eskiye göre. Yoksa yine lider sektör, tekstil ve hazır giyim beraber baktığınızda ilk 4 aylık verilerde 11 milyar doların üzerinde bir artışla Türkiye'nin en büyük ihracatçı sektörleri. İstihdamda yine öyle 1 milyon 200 bin istihdama ulaştık. Yani bu bizim gücümüzü tabii ki hiçbir zaman azaltmaz. Çünkü genel bir sıkıntı ama biz tabii neye üzülüyoruz? İthalat, yani çok fazla ithalata bağımlıyız pamukta. Türkiye'de ne kadar üretsek o kadar ülke ekonomimizin lehine bir durum oluşturacak ki buna müsait biliyorsunuz. Türkiye topraklarımız her geçen gün daha da fazla artan bu talep konusunda kendimiz kendi ülkemizde ne kadar fazla üretebilirsek o kadar daha az döviz gitmiş olacak yurt dışına. Onun için durumu böyle değerlendiriyoruz. Yani ham madde konusunda daha fazla üretici olmamız gerekiyor.
Peki efendim. Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum efendim aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler efendim. Kolaylıklar diliyoruz size.